Şarkıcı Halil Sezai'nin Tuzla'da film çekimi için kiraladığı villanın önünde 67 yaşındaki Hüseyin Meriç'i dövdüğü görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde Sezai'nin yaşlı adamı vurduğu görülüyor. Şimdi haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tuzla'da film çekimi için kiraladığı villanın yanında bulunan villa sahiplerinin kendisine film çekimi için itiraz etmesi nedeniyle tartışan 41 yaşındaki Halil Sezai, dün 67 yaşındaki Hüseyin Meriç'i darp ettiği için karakolluk oldu. Şarkıcının Hüseyin Meriç'i dövdüğü anların görüntüsü ortaya çıktı. Görüntülerde Halil Sezai ve yanındakilerin yaşlı adama tekme tokat vurdukları görülüyor. Halil Sezai ve İncir Reçeli, Bölük ve Cennet gibi filmlerin yönetmeni Aytaç Ağırlar, Tuzla Postane Mahallesi Cafer Bey Sokak'ta film çekimi için villa kiraladı. Halil Sezai kiraladığı villada film çekimi yapmak istedi. Ancak 4 villada oluşan sitede oturan Hüseyin Meriç ve Mesih Meriç şarkıcının villada film çekimine izin vermedi. Sanatçı ve diğer villa sahipleri arasında bu nedenle Nisan ayından itibaren tartışma ve anlaşmazlıklar yaşandı. Halil Sezai dün saat 10 sıralarında Hüseyin Meriç'in ikamet yanında iki kişiyle birlikte geldi. İddiaya göre Sezai ve yanındakiler burada Meriç'i darp ederek tehdit etti. Olay yerinde ayrılan sanatçı ve yanındakiler hakkında Hüseyin Meriç karakola giderek şikayetçi oldu. Polis İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına haber vererek tahkikat başlattı. Polis şikayetinin ikametinde bulunan kamera kayıtlarını alarak olayda ismi geçen yönetmen Aytaç Ağırlar, Ecem Ağırlar ve Mustafa Taner Okçular'ı Tuzla Asayiş Büro Amirliği'ne davet etti. Polis Halil Sezai ve diğer şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. Halil Sezai akşam saatlerinde Kadıköy'de evinde yakalandı. Sezai karakola götürülerek ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı.